Sizi yiyeceğim. Merhaba arkadaşlar, şimdi bu hilenin nasıl yapıldığını göstereceğiz size. Öncelikle chat kısmına AFK yazıyoruz.
Evet, hemen ben yazıyorum. Direkt gösteriyoruz. Yazdığımızda böyle oluyor.
Sonra bir at çağırıyoruz. Biz zaten atımızı çağırmıştık.
Şurada.
Şurada. Atımıza biniyoruz.
Lan ben niye yavaşım? Direkt atıma biniyorum.
Ve hilemiz başarılı. Atımız ama orada kalıyor.
Ne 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 ne.
Ve hilemiz başarılı. Like atmayı ve abone olmayı.
Ha arkadaşlar, Yaser size bir şey göstermişti. Değil mi bankada?
Evet.
Onu ölmüş. Bizimki bilirdir yani. Bilin mi lan?
Evet. Çünkü aboneyim. Zil sesini açtım ve videolara like attım.
Gel. Gel gel. Gel gel, buradayım, burada burada.
Videolara like atıp abone olanların hepsinin iyi telefon olsun. Amin.
Aynen.
Burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hı. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.